Bize didar gerek, dünya gerekmez. Bize mana gerek, dava gerekmez. Bize Kadir gecesidir bu gece. Ko erte olmasın, seher gerekmez. Bize ne gerek peki? Bir nefesle geldiğimiz dünyadan bir nefes sonra gideceğimizi unutarak istedikçe ister olmuşuz. Başı sonu bir nefes olan zamandan hiç bitmemesini isteriz. Ne isteriz ölmeyi, ne de isteriz yaşarken çile çekmeyi. İsteriz ki bize cennet dünyada sunulsun. Üstelik hiçbir karşılığı olmadan olsun. Elbet hep isteriz ki dünya dikensiz bir gül bahçesi olsun ama o zaman adı nasıl dünya olurdu hiç düşünmeyiz. Elbet isteriz ki hiçbir canlı yanmasın, üzülmesin. Ama o zaman anlam ne olurdu hiç umursamayız. Yunus ister ki dünyada göreceği sevgilinin yüzü olsun. İyi de ahirette göreceksin ya, bu dünyada ne yapacaksın mı denir. Aşık ne zaman ister maşukundan ayrı kalsın. Baktığın yerde, duyduğun seste, taatinde, duanda, aldığın nefeste ondan bir parça olsun. Başka da bir şey olmasa da olur. Yunus ister ki bu dünyaya gelişimizin bir manası olsun. Bir hiç uğruna ya da sonlu nesneler uğruna olmasın. Mana hakikattir, dava ise sahte. Mana her şeyin özünde olanı fark etmek demektir. Dava suyun üstündeki köpük misali. Dava sahtedir, öze inmez. Mana özdedir, gölge değmez. Mananın üstünü neyle örtsen olmaz. Davanın özüne iyi bakmayan göremez. Dava diye tutunduklarımızın özü sorgulanmadan bilinmez. Bir ülküsü, bir menzili olanların davası boştur demez kimse. Biliriz ki boşa gelmedik bu dünyaya. Bilmeliyiz ki sebebi ziyaretimizin maksadı manayı aramakta. Onu arayıp da bulmadan kim bilir bu dünyaya neden geldiğini. Kavga için gelinmedi buraya. Aşık için vuslata varan son duraktır dünya. Aşık olmayan içinse ister mana, ister dava. Anlamayana mana da gerekmez, dava da. Yunus sevgilinin yüzünü ve dahi onda bir olup kendi yüzünü güldürecek bir mana ister. Onunla hemhal olmak ister. O bu dünyaya onu arayıp bulmaya gelmiştir. O yüzden ona her gece Kadir gecesidir. Ona her an kıymetlidir. Sabahlar olmasa da bir anlam ifade etmez. O andadır ve onunladır. O yüzden ona her yer güzel, her an kıymetlidir.